Ben böyle birine denk gelmedim ama etrafınızda bunu diyen, en azından yeltenen varsa takın. Ona takın. Niye bu kadar fesatsınız? Yüzüğü diyorum. Yüzük.
E tabi bunu söylerkenki ciddiyeti çok önemli. Ya sana ölürüm salak şapşik ile kızım bak ben sana ölürüm. Senin için ölürüm ben manyağım çünkü arasında sağlıklı bir psikoloji kadar fark vardır. Ya bir de kimse kimse için ölmesin. O kadar sevmeyelim değil mi birbirimizi?
Kardeşim ben senin her konuda yanındayım yani. Yanlış anlama da.
Oğlum ben de var ya senin için ölürüm lan. Ölü, ölürüm. Canımsın çünkü.
Öl lan.
Ya, boş ver şey etmeyelim biz onları ama ölürüm.
Tamam.
Ya vallahi genelde en önde kaçanlar oluyorlar. Çok duyduk öyle şeyler. Ama benim bunu söylediğim iki tane kardeşim oldu. Biri Osman, biri Engin. Engin'le zaten çok atlattık böyle şeyleri. Çok sırt sırta dövüştük. Birbirimizin arkasını çok kolladık. Osman'la alabildiğince böyle şeylerden uzak kalmaya çalıştık. Love you Osman!
Kardo beni seviyorsun değil mi? Biz boz kardeş değiliz yani. Oğlum senin için ölür. Sen ne anlatıyorsun yani? Çak moruk. Ölümüne kardeşiz. Biliyordum. Gençler selamünaleyküm. Var mı üç beş bir şeyler? Oo, beyzbol sopası mı? Kardeş ben kaçtım.
Yalandır. Asla inanmayın.
Senin için ölürüm değil de senin için yaşıyorum dersen bence daha iyi olur yani.
Senin için ölürüm diyordun ya hani. Tebrik ederim, sözünde durdun. Benim için öldün. Peki ben sence takıyor muyum? Siktir.